Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuyla karşınızdayım. Aha S K S. Zırhımızı alalım. A K kırk yedi.
The revived flight will arrive in one minute.
Şurada yukarıda. Karşıma çıkacak. Lan. Lan sen bu silahı nerede aldın? Yat sen bir yat, sen bir yat. Bir acele etme. Evet arkadaşlar, bu, ar-, bu arada One Man Squad oynuyoruz. Ekip burada mıdır acaba?
Chip terminal is almost ready.
Şunu al abi işte, biz sabahtan beri ben ne arıyorum, bunu arıyorum işte. Biraz da mermi. A K ile bugün devam ederim.
The safe zone is collapsing.
Üçüncü seviye yelek. Gerçekten manyak bir şey oldu bu. Ekipten ayrılmış demek ki bu.
Airdrop has been delivered.
Diriltme seferi kalktı bile. Kaç kişi öldürdünüz ki diriltme seferi kalsın? Olur mu? Olur lan. Güzel olur. Duydum duydum.
E M P drone ready.
Yakarım bilirsin demiştim ama. O kadar uyardım uyardım uyardım. Boş. Şunu kullan, şurada bir helikopter olması lazım. Bugün yok.
The revived flight will arrive in one minute.
Şansına küs. Araç bul. Ses mi var? Kulaklar da manyak olmuş ha. Burada kamyon memyon bir şey yok. Geriye bakacağız. Buradaki hasatı hiç beğenmedim. Kimse iniş yapmadı. Araç da yok. Nedir bu? Bu nedir? Nedir bu?
Şu tarafa bakacağım araç için. Bu tarafta da yok. Ölek biz. Vallahi ölek. Bu nedir yani? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak.
Airdrop has been delivered.
Bu da sürüden ayrılmış. Bu da sürüden ayrılmış. Bu da. Grup. Lan bu nereye gitti?
Airdrop has been delivered.
Bak orada. Şuradan bir ses. Hemen ha şurada bak bak bak. Hadi. Heh. Gidelim gidelim gidelim. İlyas. İlyas. Geliyorum sana doğru İlyas. Bu ne tarafa doğru gitmiş olabilir? Dümdüz mü gitmiştir? Eve doğru mu gitmiştir?
E M P drone ready.
Drone'u gönderiyorum.
The revived flight will arrive in one minute.
Benden önce bulma ihtimali çok yüksek. Tepeye çıkacağım. Yer yarıldı, içine girdi. Burada. Evet, terbiyesiz utanmıyor yani. Bir de ateş edebiliyor yani. Sabahtan beri ara ama bu o değil.
Chip terminal is almost ready.
Bu o değil, kesinlikle bu o değil. Şuradan bir araç alıp alana doğru gidelim. Yolda giderken şunu da fulle.
The safe zone is collapsing.
Şurada.
Airdrop has been delivered.
Ulan üzerimizden ne geçti? La alsan şunu Allah'ını seversen bak.
Öldü mü lan buradaki? Arkadaşı öldü. Neler olmuş Adil? Oo. Abi. Koş. Adamlar burada katliam yapmış bu arada. Koş koş koş, alana giremeyeceğiz.
The revived flight will arrive in one minute.
Şu ileri, ileride bir kamyon var. Kamyonla artık götüreceğiz bir yere kadar. Tepeye çıkacağım. Şurada. Bu ne lan? Heh. Of. Çok kötü vuruyor bu sefer. Aynen. Çok iyi. Yaklaşmışız zaten, hemen buradayız. Come on. Ve alandayız. Çok tehlikeli bir yer. Fulle şunu. Sesler var. Ama karışık olduğu için şurada bir tane. Çatıda. Yani üst katta, çatıda derken. Ulan nereye gitti? Yan binaya gitmiş. Geliyorum. Geliyorum, geldim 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 arkadaş. Ne sabırsız mısın ya? Abi sesler çok karışık. Sadece bu değil. Durdu.
The revived flight will arrive in one minute.
Ses kasmaya çalışıyorum.
Yok. Yırttı bence, kaçtı o.
Chip terminal is almost ready. E M P drone ready.
Şunu bir gönder ya. Şu taraftan çok ses geliyor. Aldı adamı. Bir daha sık. Hemen önümüzdeler. Gördüm yerini.
The safe zone is collapsing.
Artık yerini biliyorum.
Airdrop has been delivered.
Adam orada katliam yaptı. İki kişi öldürdü. Takımı indirecek. Takımı komple öldürecek bu. Hemen önümüzdeki evler. Aşağıda. Şurası. Burada birini öldürmüş. Buradayım. İki kişi öldürmüş.
The last revived flight will arrive in one minute.
Stickman mi? Airdrop'a gidiyoruz abi. Şu anda etraf çok karışık. Alana hakim değilim. Nereden geleceklerini en... Bu ne lan? Yok. Bak yanlış gördüm. İyice manyağa bağladım. Valla nereden geleceklerinden en ufak bir fikrim bile yok. Yeni geldim bu alana. Şuradan bir zırh mı bir şey alak. Şunu da alacağım. Bunu da çok severim.
Down to the last five teams.
Alanı bize verdi. Alan kesinlikle hepsi bizim. Ama dışarıda adamlar çok ölecekler. Ben bu taraftan geleceklerini düşünüyorum. Gelen olursa.
E M P drone ready.
Şunu gönder bakayım, bir drone gönder. Drone kaç metrede acaba görebiliyor?
Dibime girmiş. Çakal. Yemin ederim dibime girmiş.
Airdrop has been delivered.
Tamam lan sen de abartma. Adam öldü.
Chip terminal is almost ready.
Kimse kalmadı. üç. Şugar şugar ha. Lan adam bırakmadı yemin ederim hepsini üst üste öldürdü. Ekibi komple darma duman etti.
The safe zone is collapsing.
Bu taraftan gelecek ümidiyle bakıyorum. Tahmin ettiğim gibi.
Only two teams left, getting close to victory.
Ve son bir. Aha şugarmış. Lan, aha. Sen de kafadan.
We have a winner.
Çok güzel atıştı bu sefer. Evet arkadaşlar. Çıkacağın intikam yolculuğundan önce iki mezar kazsan iyi olur demiş Confucius. Hiç sevmedim bunu. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın.